Neredesin?
Yoldayım.
Beni vuracak, haberiniz olsun. Bindi arabama.
Tamam, siz girin satışa, dışarıdayız biz.
Ama sen ağlıyorsun.
Tamamdır, girdik.
Ya anca sen aldın ama neyse.
Friendly fire kapı orospu.
Ben kapatmıyorum, geldin kıza dedin ki.
Nereye gidiyorsun?
Kim bu? Okey geldik. Sen demedin mi? Kıza ben bir şey ağzımı açtım mı ben?
Oğlum başından beri yavşaklık yapıyorsun lan.
Var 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 araç var.
Çok ayarım lan sana, ciddi vuracağım ha.
Araç, araç ne?
Kalabalıklar giriş yapıyorlar.
Ne olur devam etme lan.
Tamam tamam.
Size doğru geliyorum, arkamdalar.
Silahını al, silahını al, silahını al.
Ateş altındayım.
Tamam, atlayın araçları, atlayın.
Bir tur bir tur sıkalım öyle gidelim. Git git git.
Tamam, yaklaşın bize doğru, yaklaşın bize doğru.
Düştünüz mü? Anlık konum ver.
Çok yiyoruz.
Ateş altındayız.
Tamam tamam tamam.
Gerçekten. Silah da gitti, balık da gitti aman koyayım. Anla ki yapacak bir şey yok. Valla bizim üzerim, benim üzerimde pistol vardı ki. Vurdum da. Bu yayıncı kim acaba? Hmm.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Geçti geçti. Geçti geçti, toparlan toparlan geçti. Azıcık bir şeydik ya. Aa lan yat ulan aşağıya. Ya şurada balıkları sataydık. Ah lan. Balık satamadık lan.
Bir tek derdimiz balık ama koyayım. Adamlar deldi geçti bizi ya. Araba dümdüz, o araba patladı, bir şeyler oldu, ben anlamadım orada ya. Ne oldu? Drive-by yedik.
Ben bulundum.
Beni duyuyorsan, ani bir hareket yaparsan ölüm gücü, güç uygulamaktan çekinmem. Ellerin sabit dursun.
Ne anlatıyorsun? Aa, neyin ölümcül gücü? İşte bir de şu çok...
Doktor.
Niye ne görmekteyim? Nerede ne görmekteyim ya? Dur. Kelepçeler. Kişi yavaş çıkacaklar.
Isaac ilk yardım kiti.
on sıfır dört.
Tamam, gerek yok Isaac.
Yardım lazım mı kıdemli?
Ee, gazlı gazı bastır burayı ileri.
Oh!
Neyse zorlamayacağım.
Mermi çıkışı mevcut bu arkadaşta. Girişiyle beraber omuz.
Tamam. Ee, Doğukan çantan varsa gazlı bez koyabilir misin? Mermi giriş ve çıkışı her iki bölgeye de.
Tabii.
Ah. Baygın adama yapma, yapmaları lazım burada. Alo. Abonelik niye açık değil? Ben kapattım canım.
Bir şeyi yoktu Fırat onun ya.
Ben kapattım canım.
Olabilir. Bakayım.
Paranızı harcamayın diye. Klip var mı? Aldıysanız harcanım. Ben vurulmakla meşgul olduğum için alamadım. Ne yazdı?
İyi misin Isaac?
Hocam ben Isaac'le ilgilenirim. Siz buraya gelin isterseniz.
Sen Isaac'e bak.
Şimdi silah vardı tabii canım.
Bir şey yok lan, omzundan yemişsin.
Aa, kolum çok ağrıyor.
Bulunduğum bölgeye bir ambulans daha gelebilir mi?
Aa, oh.
Aa, tamam tamam iyiyim. Aa.
Uzaklaşalım bölgeden.
Aktif personel varsa ikinci bir ambulans daha talep ediyorum.
Uzaklaşalım bölgeden.
Hmm.
Bu taraftan başka yaralı ihbar geldi mi?
Aa.
Ee, yok. Tek sizinki var. Ee, direkt benim bulunduğum bölgeye gel Varol.
İyi yayınlar, teşekkür ederim.
Ne?
Keşke rol yapsak, vurulmasaydık da. Aa.
Ağlama lan, ne oldu lan?
Nefes alamıyorsun.
Öleceğim bastırmasam
Doğrult. Ee, İrelia
Niye Allah Allah,
hala bağırıyorum bir daha.
doğrult. Nefes alamıyorsa.
niye lan onu konuşuyorsun? Ne yaptım ben sana?
Bekle biraz nefes alabilsin. Ee, düğümlerini aç.
Niye bağırıyorsun oğlum?
Gömleğini genişlet.
Canım yanıyor ne
Sana yardım etmeye
Biraz nefes alabilir.
demek ya? Canım yanıyor ya.
çalışıyoruz zaten.
Ne ters konuşuyorsun? Aa!
Bulaşmayın lan böyle. Silahlı gezmeyin o zaman, canınız yanmasın.
Değil mi? Kendime sıktım zaten ben.
Kim sıktı sana?
Ben de kendime sıktım.
Ne bileyim, tanımıyorum.
Ee, İrelia.
Tanısam ne yapalım?
İrelia zırhını çıkarmaya çalış dikkatlice.
Maskelilerdi değil mi?
Hocam
Yok.
Hasar vermeden zırhını çıkarmaya
çıkardım, zırhımı çıkardım.
Çıplaktılar.
çalış.
Tanıyamadım sikine bakmaktan.
Merak etmeyin, zırhı çıktı.
Tamamdır.
Maşallahım çıldıracağım ya. <laughs>
İnsan nereye baktığı da önemli.
Tişört yoksa üst kısmını genişlet. Gömlekse üst düğümleri aç.
Abi kanımda boğuluyorum ben. Nefes al.
Federal yeriz ya. Silah var üzerimizde. Ateşlendi bir de. Oo Senem Başkan.
Ee, Ares, sendeki kişinin durumu ne?
Efendim.
<laughs> Gel de kurtar bizi artık ya.
Omzundan yemiş, giriş çıkış mevcut. Bunun bir şeyi yok. Nabzı falan stabil.
Gel de bak vuruluyoruz ya.
Tamamdır.
Ötüyor baksana, bağırıyor beş saattir.
Senin V I P'in nerede? Tatlım ya, biliyorsun olayları. Çok da anlatmama gerek yok galiba. Boş yapma.
Ee, İrelia, ambulanstan sedyeyi getirsene.
Bak geldi ambulansın.
Ambulans.
Sana özel şoför bile tuttuk, inan bana.
Tamamdır.
<laughs> Ana özel şoför mü tuttan?
Varol direkt sedyeyle gel.
Evet.
Aa, officer.
Bu ne amına koyayım? Sizin yanınıza gelen polisler tek tek devriliyor.
Aa, biz ne yaptık? Bu da mı bizim suçumuz?
Senin suçun tabii.
Mer...
Niye, niye rahat durmuyorsunuz oğlum? Niye çatışıyorsunuz lan?
Aa, niye mermi yiyoruz değil mi? Çatışıyor muyuz?
Dingiller.
Cazibemize dayanamadılar.
Ne geldik, adamlar ateş etti.
Kim dedi onu?
Biz mi suçluyuz?
Cazibe arkadaki kimdir? Ona da bakacağım.
Benden çıkıyor maalesef. Officer.
Ne var lan?
Canım yanıyor.
Tamam oğlum işte gazlı bez uyguluyorum. Daha ne yapayım ben sana? Ağrı kesici mi vurayım bir de?
Var mı?
Bağırmıyorum zaten.
Arkadaşlar üç deyince alıyoruz arkadaşı. bir, iki, üç. Ambulansa acil bir şekilde boyunluk takıyorsunuz.
Kanser olacağım.
Geri kalan işlemleri ambulansla halledin.
Kanser olacağım amına koyayım bu din yüzünden. Vuruluyoruz zaten. Ah lan din. Officer.
Hmm.
Bir daha joint içemeyecek miyim yoksa?
Niye lan, ne alakası var bunda bunun? Kolundan yemişsin amına koyayım. Midende mi yedin?
Ha, okey. Okey, okey.
Ama sakat kalabilirsin. Kolun falan kesilebilir yani.
Aa, neden?
Ya oğlum hayatından daha mı önemli? Keselim gitsin, ne olacak?
Niye kesiyorsun kolumu?
Yani vurulmuş kolun kangren olduysa ya.
Memur Lin bölgede patlama sonucu yaralandı. Şu an tek şahıs, tek kişiyim bilginize.
Polisin hiçbir şey yok. Sadece zırhında mer- mermiler var. Onda bir sıkıntı yok.
Polise mi sıkmışlar amına koyayım?
Bir kişi daha alabilirim.
Fırat. Hadi Varol bunu alalım da.
on sıfır dört.
Tamam, şu diğerini al.
Bunun neyi var?
Yalvarırım alın beni.
Kolundan yedik. Baskı uygulamaya devam ediyorum da.
Ağrı kesici bir şey verin bana.
Giriş çıkışı mevcut omzun.
Officer parol var mı?
Arkadaşlar çantamı yanıma getirir misiniz?
Aa!
Hatta ambulansta halledeyim Kate'i.
Çektim elimi.
Ee, İreli'ye yanıma girebilir misin?
Gerek yok ya, böyle bir ortamda sak ben saklamam.
Ee, Kate'i omzundan kaldıracağım. Sen de bacağından kaldır. Ambulans alalım.
Anlaşıldı, geçebilirsiniz.
Ne P D'nin force yapmasına gerek yok. Ben o fırsatı veriyorum zaten. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar iki bölgeye de tampon uygulamaya devam edin. Ambulans alacağız. Geri kalan ambulansla halledin. Sedye getir. Yaklaştır sedyeyi. Üç deyince alıyoruz. bir, iki, üç.
Ya.